Herkese merhaba. Sevgililer Günü kapıda. Bu sene ne salaş bir öğün için ne de herhangi bir kutlama için dışarıda yemek yiyebiliyoruz. O nedenle bence Sevgililer Günü her zamankinden çok daha önemli. Tabii ki bize her gün Sevgililer Günü ama şöyle evde yapacağımız ve kendimizi çok yormadan hazırlayacağımız güzel ve keyifli bir yemek, özel bir yemek bence sevdiğimiz kişiyi çok mutlu edecektir. Hem ona hem de bize iyi gelecektir diye düşünüyorum. Bugün yapacağımız menü, size başından sözünü vermiştim gerçekten kolay olacak diye ama bir o kadar da etkileyici olacak. Yiyen herkesi genellikle çok mutlu eden bir şey vardır. O da cafe de Paris soslu bonfile. Gözümüzde biraz büyütürüz, biraz zor gibi gelir. Evet, aslında gerçek sos biraz daha böyle çok çok baharatlar içeren, yani biraz dolayısıyla biraz hazırlanma süreci içeren bir şey. Ama buna Roquefort'la, o e, blue cheese denen familyadan gelen peynirlerden ya da herhangi bir tanesiyle aslında oldukça yakın bir lezzet de elde edilebiliyor. Bugün ben ondan faydalanacağım. Böyle kestirme bir yolla güzel bir cafe de Paris soslu bonfile yapacağız. Cafe de Paris soslu bonfilenin yanına tabii ki genellikle neyi çok seviyoruz? Kızarmış çıtır parmak patatesleri. Ama e, onun tabii ki kızarma, kızarma işi biraz son dakika işi olduğu için birazcık meşakkatli oluyor. Hem de değişik bir şey yapalım istiyorum. E, dolayısıyla bugün e, elma dilim gibi keseceğimiz patatesleri fırında çok güzel, dışı çıtır, içi yumuşak bir şekilde pişireceğiz. Peki nasıl pişireceğiz? Şimdi ilk olarak patateslerimizi bir on dakika kadar burada haşlayacağız. Ondan sonra onlar haşlanırken e, sosumu yapacağım. O yüzden öncelikle tabii ki patateslerime başlamak istiyorum. Burada suyum kaynıyor. Normalde patates haşlarken patatesi sıcak suya değil soğuk suya koyarız. Neden? Çünkü eğer sıcak suya koyarsak ilk önce o dış yüzey çok hızlı bir şekilde yumuşayıp e, kendi bırakacak. İç kısma suyun ısısı etki edene kadar dış yüzeyle iç yüzey arasında çok ciddi bir fark oluşacak. Pişme farkı oluşacak diye. İşte bu, bu patateste, bugün yapacağımız patateste biz o yüzey farkını çok istediğimiz için şu anda suyumu kaynatıyorum ve patatesimi sıcak suda haşlayacağım. dört tane patatesim var. Onları iri iri doğrayarak başlayacağım işime. Patateslerimi gelişi güzel iri iri doğruyorum. Bu bonfile ile beraber çok fazla patates seviliyor. E, sosla da çok yakışıyor bu patatesler. Dolayısıyla ben dört tane patates yapacağım. Hem o kadar süre fırınımız çalışmışken bol bol patates yiyelim. Bol bol patates yapalım ve yiyelim.
Boyutlarını çok da tabii ki birbirinden farklı yapmıyorum ki pişme süreleri birbirine yakın olsun. Hemen tenceremde suyumu dediğim gibi kaynattım. İçerisine birazcık karbonat ekleyeceğim. Ve patateslerimi alıyorum. Patateslerim bıçak biraz zorlanarak geçene kadar yaklaşık olarak bir on dakika kadar pişecek. İlk olarak tereyağımı tavama alarak başlıyorum. Burada bir yüz gram kadar tereyağım var. Tereyağımla ilgili yapmak istediğim şey şu. Şart değil ama yaparsanız sosunuzun lezzetini daha da yukarılara çekersiniz. O beurre noisette dediğimiz biraz fındığımsı bir renk ve koku almasını istiyorum. Ee, bu çünkü dediğim gibi bütün soslara, eklendiği her şeye lezzeti inanılmaz güzel bir şekilde yakışıyor. Burada bir tek şeye dikkat etmeniz gerekiyor. O beurre noisette dediğimiz, e, kıvamla bir sonraki o yanma aşaması arası gerçekten çok kısa bir süre. O yüzden tereyağı partiküllerimiz hafif renk almaya başladıkları anda diğer malzemeleri ekleyerek tavamın, e, ısısını soğutacağım ve, e, tereyağının artık daha yüksek ısılarda, e, yanmasının önüne geçmeye çalışacağım. Eğer çok hızlı hareket edemezseniz tabii tavayı o aşamada ocaktan almak da bir çözüm olabilir. Şimdi ben o aşamayı bekliyorum. Bir iki üç dakika kadar sürecektir bu. Patateslerim istediğim kıvamda piştiler. Bundan sonrasını fırında halledeceğim için, e, şimdi hemen patateslerimi güzelce süzeceğim. İçlerine bıçak birazcık zorlanarak girse yeterlidir bizim için. Daha fazla artık haşlamaya doğru gitmesini istemiyorum. Patateslerimi fırın kabıma alıyorum. Şimdi, e, bolca zeytinyağı eklemek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz patates tuzu ve zeytinyağını gerçekten çok seviyor. Şöyle güzelce, cömertçe gezdiriyorum zeytinyağımı. Bu patatesi bu şekilde haşlayıp birazcık soğutursak esasında daha iyi bir şey yapmış oluruz. Buzdolabında da bekletebilirsiniz. Dilerseniz bir gün önceden hazırlayabilirsiniz. Böylelikle son dakika telaşınız da azalmış olur. Ben bu arada birazcık sarımsak tozu ekledim. Sarımsak da ekleyebilirsiniz ama yüksek derecede pişireceğiz. Dolayısıyla çok fazla, e, yanma yapmasını istemiyorum. Biraz şimdi içerisine taze biberiyem vardı. Patatese taze biberiye çok yakışıyor. Ondan ekleyeceğim. Biraz da taze kekik atacağım. Siz istediğiniz herhangi bir baharatı atabilirsiniz. Muskat atabilirsiniz. Kuru kekiğiniz varsa onu atabilirsiniz ama daha kolay yanar fırında. Dediğim gibi patates tuza aşık. O yüzden güzelce tuzluyoruz. Karabiberimizi de ekleyelim.
Şimdi bunu karıştıracağım güzelce. Karıştırırken dış yüzeyinin biraz hasar almasından sakın korkmayın. Bu eğer hasar alırsa birazcık, biraz girinti çıkıntı oluşursa o son pişme aşamasında fırında o girinti çıkıntılar e, ağızda çok hoş bir doku farklılığı oluşturuyor ve çok yakışıyor patatese. Bunu yemeğin yenecek olduğu ana bağlı olarak yaklaşık olarak patatesinizin cinsine göre değişir ama iki yüz on derecede bir, bir saat falan sürüyor pişmesi. Nasıl pişireceğim hemen onu da söyleyeyim. otuz dakika kadar, iki yüz on derecede otuz dakika kadar pişecek. Daha sonra şöyle bir ters yüz edeceğim. Bir karıştıracağım patateslerimi ve bir otuz dakika daha pişecek. Ama dediğim gibi patatesin pişme süresi patatesinizin cinsine göre birazcık değişecektir. Ben yine Akdeniz Store'un fırına da girebilen bir tenceresine koydum patateslerimi. Dolayısıyla fırında e, gönül rahatlığıyla, güvenle, sağlıkla, huzurla pişimini yapabilirim. Tereyağım da bu arada güzelce renk aldı. Şimdi içerisine dediğim gibi e, ben de bir paket yaklaşık olarak yüz gram, yüz gram kadar bir peynir var. Roquefort değil bu. Bunlar hepsi cinsine göre kullanılan hangi sütten yapıldığına göre tabii ki değişiyor. Ama blue cheese denilen o familyadan damarlı böyle biraz küflü bir peynir bizim işimizi gayet güzel, e, işimize gayet güzel yarayacaktır. E, Dolayısıyla onu kullanabiliriz. Tereyağımın içerisine bir tatlı kaşığı ama bir dolu dolu tatlı kaşığı kullanıyorum ben. Biraz zevkinize de göre değişir tabii. Köri ekliyorum. Baharatlarımı şimdi atıyorum sırayla. Bir çay kaşığı kadar zerdeçalım var. üç diş kadar sarımsağım var. Minik minik kestim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da yine bir dereotum var. Hepsini ekledim. Roquefort'umu şöyle birazcık parçalayarak ekleyeceğim. Zaten o içerisinde güzelce şimdi ben karıştırınca dağılacak. Güzelce çırpıcımla karıştıracağım. Köri, tereyağı, her şey burada harika bir koku yayılmaya başladı. Ama daha hardalımızı eklemedik. Güzelce her şey homojen bir şekilde karıştı. Şimdi içerisine hardalımı da ekliyorum. üç tatlı kaşığı kadar hardal kullanıyorum ben. Karabiberimi de ekliyorum içerisine.
Şimdi burada yapacağımız sos biraz fazla olacak. Ama e, özellikle hani bir paket rokfor alındıktan sonra e, hepsinin kullanılması şeklinde bir tarif verdim ben. Dilerseniz tabii ki ölçüleri birazcık azaltıp daha az bir sos yapabilirsiniz iki kişilik. Ama ben bu sosta şöyle yapmayı tercih ediyorum. En son dökeceğimiz krema aşamasına gelene kadar yani e, her şeyi ekliyorum. Güzel bir sos oluşuyor. Biraz içerisine bir elli mililitre kadar krema ekleyeceğim. Burada aslında krema biraz zevkinize bağlı. Ben çok fazla kremalı, çok yağlı istemiyorum. Çünkü zaten tereyağı da ekledik. İçerisinde ziyadesiyle yağ var. Krema hem kıvam aldıracak hem tadını birazcık yumuşatacak. Şu anda tam istediğim gibi oldu görüntü olarak. Bir hemen tadına bakıyorum. Gayet güzel. Tuz eklemiyorum çünkü peynirden yeterince tuz gelecek. Ee, dediğim gibi eğer buzluğa atacak olursanız kremanızı atmayın. Onu buzluktan çıkartıp çözdürdükten sonra ocakta en son aşamada servis anından hemen önce ekleyebilirsiniz kremayı. Sosum da hazır. Ben bunu kenarda bekleteceğim. Artık geriye sadece etlerimi pişirmek kaldı. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Sevgililer günü yemeğimizi şimdi sonlandıracağız. Patatesim fırından çıkmak üzere. Sosum güzelce hazırlandı. Ben onu sadece çok kısık ateşte burada böyle ılık, sıcak tutuyorum. Kişi başı ikişer tane bonfile düşündüm ben. Bunları güzelce şimdi tuzlayıp karabiberleyeceğim ve e, pişireceğim. Şimdi burada dikkat ettiğim şeyler neler? Esasında bonfile, et, hani bunları pişirmek gerçekten çok zor değil. Birkaç ufak tefek şeye dikkat edin. Tamam, döküm olduğu için bana çok büyük kolaylık sağlayacak. Ben yine Akdeniz Store'dan aldığım e, döküm tavamı kullanacağım. Şimdi yüksek ateşte altını ısıtıyorum tavamın. Çok fazla böyle aşırı dip dibe koyarsam etleri yine e, biraz pişim kalitem düşecektir. Onu istemiyorum. Zaten şimdi iki kişilik bir menü hazırlıyoruz. Dört tane et böyle bir tava için gayet uygun olacaktır. Dört dilim et. Hemen güzelce her iki tarafında tuz ve karabiber. Ayçiçek yağı kullanıyorum burada. Zeytinyağı bu yüksek derecede yanacaktır. Onu istemiyorum. İkinci yüzünü tavanın üzerinde direkt baharatlandıracağım. Etimi koyduğumda böyle bir ses iyidir. Şimdi altını çok azıcık kısıyorum. Hemen bu bölümünde de tuz ve karabiber ekleyeceğim.
Benim istediğim pişim derecesi orta az gibi bir derece. Ona göre pişim yapacağım. Her iki yüzeyini de bir iki buçuk dakika kadar pişirirsem bu gayet yeterli olacaktır. Etimi beş dakika pişirirsem bir beş dakikada dinlendirmem, kestiğim zaman bütün suyunu salmaması açısından benim işime yarayacak bir şey. O yüzden öyle yapmak istiyorum. Vaktimi ona göre ayarlayacağım. Sosuma krema eklediğim için artık bu saatten sonra çok fazla böyle kaynar şekilde pişirmek istemiyorum. Çünkü o zaman kremam kesilecek, sosumun bütün görüntüsü bozulacaktır. Hemen etimi şimdi alüminyum folyo ile kapatıp dinlenmeye alabilirim. Akdeniz Store tencerelerimle size güzel bir menü hazırladım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yine gelin, yine görüşelim. Hoşça kalın.